Du yazıyorum değil mi?
Okudum. Evet.
D.
D yazıyorum. M yapıyorum değil mi?
U.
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 U, U pardon.
Okudum M.
Okudum. Tamam. Devam ediyoruz yanına. Kabul ettim. Kabul.
K yapıyorum.
Evet. Kabul.
B. U.
U değil mi?
Evet.
Evet.
E, L, E, T,
L.
Ettim.
T yapıyorum değil mi?
Et. E.
E.
E yapıyorum.
E. Et.
T,
Evet. Ettim.
İ yapıyorum değil mi?
T. Tekrar T.
Ha, iki T yapıyorum.
Evet.
Tim, I,
Evet. İ. M.
M.
Altına isminizi yazıyorsunuz.
Gözlükler de güzelmiş abi.
Hı?
Gözlükler de güzelmiş senin.
Ben hep bunu kullanıyorum bak. Benim arkadaşım var gözlük. Benim gözlükler yakın uzak.
Evet. Ben çerçeveleri değiştirdim. Göre güzel bir gözlük bulamadım.
Soy ismini de yazıyorum.
Evet, doğru. Şuraya yan tarafa cep telefonunuzu yazar mısınız?
Ezbere biliyor musun?
O ezbere bilemiyorum ya.
Tamam, numaranızı, numaranızı söyleyelim ezbere bilmiyorsanız.
Ben söyleyeyim mi?
Numaranızı yazın oraya.
Ben de ezbere bilmiyorum vallahi.
sıfır beş yüz otuz yedi
Bir dakika dur anne. sıfır beş otuz yedi.
beş yüz sıfır beş yüz otuz yedi.
yedi yedi yüz seksen beş altmış dört kırk yedi.
Evet, doğru, ezbere biliyormuşsunuz.
Ezbere biliyorum da <laughs>
Hayır hayır.
sıfır
aklımda. Aklımda. Şuradan mı başlıyor?
ve şu ettimin yanına şuraya şuraya yazabilirsiniz.
Ha.
sıfır
sıfır
beş yüz otuz evet üç yedi
otuz yapıyorum değil mi? yedi.
yedi yüz evet do evet doğru seksen beş
yedi yapıyorum gene değil mi?
Benim problem yok abi. Benim daha
altmış dört
benim daha işim yok.
dördü yapıyorum da.
altmış altı
Ben kardeşim biliyorum.
altı
Sıfır yaptı.
altmış dört
Senin oğlan. Değil mi?
kırk yedi.
Ben de
dört yapıyorum değil mi?
Evet, tekrardan dört kırk yedi.
beş beş daha yapalım.
Tamam. Şimdi isminizin altına imza atıyorsunuz.
Kusura bakma ya, çok hastayım,
Ben bilmem. Ben hep
Yo, estağfurullah.
unutuyorum. Yani işte bildiğimi de unutuyorum.
İsminiz imza. Tamam. Ee, şimdi diğer sayfaya sadece imza atacaksınız.
Şuraya.
Evet. Sadece imzanızı atacaksınız. Teşekkür ederim. Bu kadar.
Tamam ya. Kusura bakmayın size.
Yo, olur mu kusur? Bizim işimiz bu. Yardımcı olmak size.
Bitti mi şimdi?
Bitti.
İnan buraya gelmek istiyorum. Bu hal, evde, evde, evde bir hal oldu. Hep bugün gideceğiz hayat.
Ne?
Efendim nasılsın, iyi misin?
İyiyim.
Ali, Ali bak.
Ali abi nasıl?
Tamam mı?
Dur ver elini öpeyim dur.
Çok sağ ol.
Tamam mı abi?
Doğan'ı alayım bir.